Isırdı onu bak. Lan nasıl saldırıyor? Şuna bak. Oo.
İyi günler arkadaşlar. Ee, yılan kediden kaçayım derken motor bölümüne girdi motosikletin. Yılan küçük olduğu için plastik aksamına doğru ilerledi. Biz de marketten süt aldık. Süt kokusuna gelir diye. Fakat henüz bir gelen giden yok. Bekliyoruz şu an. Umarım kendisi çıkar da biz de kurtuluruz ondan. Yoksa motosikletin bütün aksamını sökmek gerekir.
Bak bak nereden aşağı asıldı bak.
Arkadaşlar yılan çıktı. Arkadaşlar süt taktiğiyle yılanı oradan çıkarmayı başardık. Fakat e, kediye yem olmaktan kurtaramadık yılanı.